Avrupalıyı öyle bir anlatıyor ki aklın hayalin durur. Avrupalıya bu hayranlık niye onu anlatırken böyle onun her şeyi sağlam, hiç işinde hile olmaz. Bu bir kültür erozyonu arkadaşlar. Bu kültür istilası. Zihinlerimizi, gönüllerimizi böyle istila etmişler. Hayatımıza böyle girmişler. Arkadaşlar, Frenk ahlakı, Batı'nın ahlak ve adatı ile, onların usulleriyle tatahhur mümkün değildir. Temizlenmek mümkün değil. Bakınız, çok affedersiniz. Onlar tahareti bizden öğrendiler, temizliği bizden öğrendiler. Yakın tarihe kadar Avrupa'da tuvalet yoktu. Evlerinin içlerinde tenekelere, belli kaplara abdestlerini bozarlardı. Hamam yoktu. Parfüm denilen şeyi o yüzden icat ettiler. Evlerine, kendi üzerlerine sıkarlardı ki necaset kokmasın. Kokudan kimse rahatsız olmasın. Halen daha mesela onlarda kağıtla temizlik yaygındır. Su kullanmazlar. Bu bir örnek yani. Düşünün şimdi, bedenleri böyle kirli olan, böyle pis olan insanların iç alemlerini düşünün. Efendim onlar ne kadar insanlıklı ya, ne kadar insancıl, ne kadar yumuşak, görgülü. Niye ya? Müslümanlardan ne zarar gördük ya? Bakın bir Müslüman, biz çok bunları dinledik, siz de dinlemişsinizdir. Şimdi şimdi biraz bunlar düzeldi. Hacca gider gelirdi. Vay Arap şöyle pis, böyle pis, efendim fistanını açıyor, oturuyor, sen onu oturuyor zannediyorsun. Kalktı mı bakıyorsun arkasında bir harman. Arapları yani Müslümanları sürekli bize böyle anlattılar. Bunları işittiniz hepiniz. Hacca gidip gelenlerin anlattıkları buydu. Böyle yerler ya buralardan akar elleriyle yiyorlar filan, insanın böyle midesini döndürüyorlar. İşte bir şey karışsa, böyle birbirine girift olsa Arap saçına dönmüş. Affedersiniz, köpek, siyah köpeklere Arap ismi verilirdi. Bunlar hep kasıtlı yapılmış şeyler yani. İslam'ı hayatımızdan silmek, Müslümanları kötü göstermek için. Evet, psikolojik savaş bunlar. Böceğin ismi Kara Fatma. Haşa. Kara Fatma. Örtülü çok örtünse umacı. Pazardaki fasulyanın ismi Boncuk Ayşe. Niye bu? Hazreti Ayşe ile alay olsun, hakaret olsun, iftira olsun diye. Kara Fatma Hazreti Fatıma'ya hakaret olsun diye. Bunlar kasıtlı verilmiş isimler.
Avrupa'ya gitse bu adam, hacca umreye gitti geldi, hep bunları anlattı. Böyle pis, şöyle efendim tehlikeli, kadınları arabayla kaçırıyorlarmış, ırzlarına geçiyorlarmış, amandır yamandır. Avrupa'ya gidince ya ne insanlıklı adam var ya, ne kadar insancıl adam var. Her taraf pırıl pırıl kokuyor, tertemiz. Sanarsın cennete gitmiş bu adam yani. Paris'e gitmiş, Londra'ya gitmiş, efendim bilmem ne cehenneme gitmiş, gelmiş, sanarsın ki cennetten geliyor. Avrupalı'yı öyle bir anlatıyor ki aklın hayalin durur. Ya demin hacıları Kabe'deki Müslümanı anlatıyordun, Ravza'daki Müslümanı anlatıyordun. Yapmadığın hakareti bırakmadın. Avrupalıya bu hayranlık niye onu anlatırken böyle, onun her şeyi sağlam, hiç işinde hile olmaz. Bu bir kültür erozyonu arkadaşlar. Bu kültür istilası. Zihinlerimizi, gönüllerimizi böyle istila etmişler. Hayatımıza böyle girmişler. İşte ondan sonra her şeyimizi onlardan almaya başlamışız. Ticaret hukukumuzu, askerlik eğitimimizi, evlilik hukukumuzu, hep hayatımızda bütün önemli noktaları Avrupa'dan almışız. Peki medeni olabilmişiz mi? Onların gözünde olmuşuz mu? Hala bizi Avrupa Birliği'ne almıyorlar. Bekliyoruz kapıda. Kaç sene geçmiş bu hadiselerin üstünden? Hala kapıdayız. Hala bekliyoruz. Rıza kapısında ne zaman bekleyeceğiz acaba? Tevbe kapısında, pişmanlık kapısında. Evet, bu kapı bize açılırsa bütün isteklerimiz olacak aslında yani. Bütün isteklerimiz olacak.